Geçtiğimiz sene temmuz ayında evlenen Ahmet Kural ile Çağla Gizem Kural çiftinin oğulları dünyaya geldi. Baba olduğunu sosyal medya hesabından müjdeleyen Ahmet Kural, eşi ve oğlunun sağlık durumuyla ilgili de açıklama yaptı. İşte Kural'ın çocuğuna koyduğu isim. Videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Oyuncu Ahmet Kural ile avukat Çağla Gizem Kural 18 Temmuz 2023'te Bodrum Cennet Koyu'nda dünya evine girmişti. Geçtiğimiz aylarda bebek beklediklerini duyuran çiftten güzel haber geldi. Ahmet Kural sosyal medya hesabından oğullarının dünyaya geldiğini açıkladı. Oğluna Kemal ismini veren ünlü oyuncu sosyal medyadan yaptığı paylaşımda: "Bin aydan hayırlı Kadir Geceniz mübarek olsun. Bu gece bize ayrıca hayrıyla, mutluluğuyla ve Allah'ın sağ salim kucağımıza almayı nasip ettiği oğlumuz Kemal Kural ile geldi. Her şey yolunda. Çağla da Kemal de sağlıklı. Bu mutluluğumuzu sizlerle paylaşmak istedik" ifadelerini kullandı. Kural'ın oğlunun fotoğrafını ne zaman paylaşacağı merak konusu olurken sizler için diğer ünlü isimlerin çocuklarının fotoğraflarını derledik. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.